Merhaba arkadaşlar, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Uzman Öğretmenlik ve Baş Öğretmenlik Sınavı Modül beş Eğitimde Kapsayıcılık ikinci çözümlü deneme ile karşınızdayım. Uzman Öğretmenlik sınav konuları ve soru dağılımının yüzde on ikilik kısmı bu bölümden oluşmaktadır. Baş Öğretmenlik sınav konuları ve soru dağılımının yüzde sekizlik kısmı bu bölümden oluşmaktadır. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum değerli arkadaşlar. Soru çözümüme geçiyorum. Soru bir. Yukarıdaki Birleşmiş Milletler engelli bireylerin haklarına ilişkin sözleşme maddelerinden hangileri kapsayıcı eğitime işaret etmektedir? bir. Engeli olan bireyler yaşadıkları çevrede bütünleştirici, kaliteli ve parasız ilk ve orta öğretime diğer bireylerle eşit olarak erişebilmelidir. iki. Engelli bireylerin ihtiyaçlarına göre eğitim ortamında makul düzenlemeler yapılmalıdır. üç. Engeli olan bireylere yönelik bireyselleştirilmiş etkin destekleyici tedbirler, engeli olan bireylerin tam katılımı hedefine uygun olarak akademik ve sosyal gelişimi arttırıcı ortamlarda sağlanmalıdır. Birinci soruda cevabımız E seçeneğidir değerli arkadaşlar. bir, iki, üçtür. Kapsayıcı okullar öğrencilerin bireysel özelliklerini ve tüm öğrencilerin yararlarını göz önünde bulundurarak öğretim programlarını geliştirirler. Eğitimde standart yerine öğrencilerin ihtiyaçlarına ve bireysel öğrenme performanslarına göre çeşitlendirilmiş bir yaklaşım tercih edildiğinde tüm öğrencilerin öğrenme süreçlerinden yarar sağlaması daha yüksek bir olasılıkla gerçekleşir. Burada verilen tüm öncüller kapsayıcı eğitimi desteklemektedir. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı eğitimin yararlarından değildir? A. Farklı gelişim özelliklerine ve öğrenme gereksinimlerine sahip çocukların öğrenme ortamlarında bir arada bulunmalarını, başkalarına saygı göstermelerini ve toplumun değerli bir bireyi olmalarını sağlar. B. Ayrıştırıcı eğitim ortamlarını destekleyerek çocukların kendine özgü özelliklerini ön plana çıkarır. C. Çocuklar arasındaki farklılıkları gözetmeksizin okula gelen tüm çocuklara yarar sağlamayı amaçlar. D. Tüm çocukların gelişimini ve akademik başarısının yükselmesini destekler. E. Çocukların aile dışındaki ortamlarda sosyal ilişkileri ve etkileşimlerinin gelişmesini sağlar. İkinci soruda cevabımız B seçeneğidir. Ayrıştırıcı eğitim ortamlarını destekleyerek çocukların kendine özgü özelliklerini ön plana çıkarır olacaktı. Değerli arkadaşlar, kapsayıcı eğitim, ayrıştırıcı eğitim ortamlarının doğurabileceği ayrımcı yaklaşımların önüne geçer. Dolayısıyla B seçeneğindeki ayrıştırıcı eğitim ortamlarını destekleyerek çocukların kendine özgü özelliklerini ön plana çıkarır ifadesi kapsayıcı eğitimin yararlarından değildir. Soru üç. Çocuklara herhangi bir ayrımcılığa uğramadan zengin öğrenme fırsatları, etkinlikleri ve ortamları sunmak, çocukları eğitim fırsatlarından alıkoyan fiziksel ve yapısal engelleri ortadan kaldırmak olarak tanımlanan kapsayıcı eğitim bileşeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Erişim, B. Katılım, C. Entegrasyon, D. Destek, E. Dışlama. Üçüncü soruda cevabımız A seçeneğidir. Erişimdir değerli arkadaşlar.
Eğitime erişimi çocuklara herhangi bir ayrımcılığa uğramadan zengin öğrenme fırsatları, etkinlikleri ve ortamları sunmak, çocukları eğitim fırsatlarından alıkoyan fiziksel ve yapısal engelleri ortadan kaldırmak, öğrenme için evrensel tasarım temelinde eğitim çevresini düzenlemek ve bunları gerçekleştirmede teknolojiyi sürece dahil etmek olarak tanımlanabilir değerli arkadaşlar. Cevabımız üçüncü soruda A seçeneği erişimdir. Soru dört. Arkadaşlarıyla aynı öğrenme ortamında eğitim alan ama farklı öğrenme kazanımlarına sahip bir çocuğun yaşanan sürece etkin biçimde katılımını sağlamak için onun ve diğer çocukların edinmeleri gereken kazanımların gerçekleşebileceği ortak etkinlikler geliştirme kapsayıcı eğitim bileşenlerinden daha çok hangisiyle ilgilidir? A. Erişim, B. Entegrasyon, C. Katılım, D. Destek, E. Ayrımcılık. Dördüncü soruda cevabımız C seçeneğidir. Katılımdır değerli arkadaşlar. Eğitimde katılım, çocukların öğrenme ortamlarında öğrenme ve karar alma süreçlerine anlamlı biçimde katılabilmesi olarak tanımlanır. Kaliteli kapsayıcı eğitim, engel olan ve tipik gelişim gösteren çocukların aidiyet ve katılım hislerini bilinçli olarak teşvik eder ve onların katılımlarını destekler. Soru beş. Tekerlekli sandalye ile okula gelen kaynaştırma öğrencisi Ferhat'ın beden eğitimi dersinde spor salonuna öğrencilerle birlikte gitmesi ancak arkadaşları cross çalışması yaparken sadece onları izlemesine izin verilmesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? A. Entegrasyon, B. Dışlama, C. Kapsayıcılık, D. Ayrımcılık, E. Reddetme. Beşinci soruda cevabımız B seçeneğidir. Dışlamadır. Değerli arkadaşlar, dışlama öğrencilerin doğrudan ya da dolaylı olarak eğitim almalarının engellenmesi ya da eğitime erişim haklarının yok sayılması durumudur. Öğrencilerin beden eğitimi dersine katılımı için şartlar oluşturulmamış ve sadece gözlemci olarak katılması sağlanmış. Yani burada Ferhat eğitim ortamından dışlanmıştır diyoruz. Soru altı. Yukarıdakilerden hangileri yas dönemindeki çocukların ihtiyaçları arasında yer alır? bir. Açık bir iletişim kurmaya ve bilgi almaya ihtiyaç duyma. iki. Ölüm ve kayıpla ilgili konuşmalarda çocuğun yaş dönemine göre bir dil kullanma. üç. Kayıp sonrasında yaşam rutinlerinin değişmesini isteme. A yalnız bir, B yalnız iki, C bir ve iki, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. Altıncı soruda cevabımız C seçeneğidir değerli arkadaşlar. bir ve ikidir. Çocuklar ölüm ve kayıptan sonra tıpkı yetişkinlerde olduğu gibi açık bir iletişim kurmaya ve bilgi almaya ihtiyaç duyarlar.
Duygularını ifade edebileceklerinden, duygularının anlaşıldığından, yaşadıkları duyguların önemsizmiş gibi algılanmadığından emin olmak isterler. Elbette ölüm ve kayıpla ilgili konuşmalarda çocuğun yaş dönemine göre bir dil kullanılması önemlidir. Kayıp yaşayan çocuklar bundan sonra ne olacak kaygısı yaşayabilir. Yaşamındaki diğer yetişkinlerin ve kendisinin sağlığı ile ilgili kaygılanabilir. Bu konuda yetişkinlerin güvencesine ihtiyaç duyabilir. Kayıp sonrasında yaşam rutinlerinin değişmesi çocukların en çok zorlandıkları konudur değerli arkadaşlar. Bu nedenle bir yetişkinin güven veren varlığından emin olmak ve mümkün olduğunca rutinlerini sürdürebilmek ister çocuklar. Bu sebeplerle cevabımız C seçeneğidir değerli arkadaşlar. Soru yedi. Travma yaşayan öğrenciye karşı öğretmenin aşağıdakilerden hangisini yapması uygun olur? A. Sık sık yaşadığı travmayı hatırlatma. B. Öğretim etkinliklerini çocukların ihtiyaçlarına göre uyarlayıp gereken akademik desteği sağlama. C. Sağlıklı yapıcı iletişim kurma. D. Sınıfta sıcak ve destekleyici bir sosyal ortam yaratma. E. Okul ile aile arasında işbirliğini güçlendirme. Yedinci soruda cevabımız A seçeneğidir. Sık sık yaşadığı travmayı hatırlatma, travma yaşayan öğrenciye karşı öğretmenin yapması uygun olmayan bir davranıştır değerli arkadaşlar. Öğretmenler öğretim etkinliklerini çocukların ihtiyaçlarına göre uyarlayıp gereken akademik desteği sağlayarak, sağlıklı yapıcı iletişim kurarak, sınıfta sıcak ve destekleyici bir sosyal ortam yaratarak, okul ile aile arasında işbirliğini güçlendirerek çocukların travmatik yaşantılarla baş etmelerine yardımcı olabilir değerli arkadaşlar. Soru sekiz. Kapsayıcı eğitimle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Homojen okul ve sınıflar gerektirir. B. Tüm paydaşların aktif katılımını gerektirir. C. İşbirlikçi öğrenmeye önem verir. D. Devamlı bir değişim sürecidir. E. Bireyselleştirilmiş eğitim planı gerektirir. sekizinci soruda cevabımız A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Homojen okul ve sınıflar gerektirir ifadesi kapsayıcı eğitimle ilgili e, doğru bir ifade değildir. Yanlış bir ifadedir. Kapsayıcı eğitim geçmişte özellikle çeşitli engelleri bulunan öğrencilerin engeli bulunmayan öğrencilerle birlikte eğitim görmesi şeklinde algılanıyordu. Günümüzde kapsayıcı eğitim esasında sadece özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklara yönelik bir girişim olmayıp yoksul, farklı etnik ve kültürel geçmişlere sahip, kırsal bölgelerde yaşayan çocuklar ile kız çocukları gibi eşit ve nitelikli eğitim alma konusunda sorun yaşayan diğer gruplara da odaklanmayı ifade etmektedir. Bu nedenle heterojen yani farklı özelliklere sahip okul ve sınıflar gerektirir değerli arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacak. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi cinsel istismar şüphesi durumunda yapılması gerekenlerden değildir? A. Çocuğun söylediklerine inanma. B. Teselli etmek için sarılma. C. Olanlar da suçu olmadığını söyleme.
D. Abartılı tepkilerden kaçınma. E. Çocuğun ihtiyaçlarını belirlemeye çalışma. Dokuzuncu soruda cevabımız B seçeneğidir. Teselli etmek için sarılma, cinsel istismar şüphesi durumunda yapılması gerekenler arasında yoktur değerli arkadaşlar. Cinsel istismar şüphesi durumunda yapılması gereken bazı davranışlar vardır. Çocuğun söylediklerine inanma, fiziksel temastan kaçınma, olanlarda suçu olmadığını söyleme, abartılı tepkilerden kaçınma, çocuğun ihtiyaçlarını belirlemeye çalışma, şüpheli tanıdık biri ise o kişiyle yüzleştirmeme, şüphelinin cezalandırılacağına dair vaatlerde bulunmama, cinsel istismar şüphesi durumunda yapılması gerekenler arasındadır. Soru on. Yukarıdakilerden hangileri kapsayıcı öğrenme ortamının fiziksel özelliklerindendir? bir. Güvenli okul ortamı oluşturma. iki. Farklılaştırılmış öğretim materyali kullanma. üç. Sınıfı demokratik şekilde yönetme. Yukarıdakilerden hangileri kapsayıcı öğrenme ortamının fiziksel özelliklerindendir? A yalnız bir, B yalnız iki, C bir ve iki, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. onuncu soruda cevabımız C seçeneğidir. bir ve ikidir değerli arkadaşlar. Kapsayıcı eğitimde fiziksel özellikler özellikle özel gereksinimli bireyler için en az sınırlandırılmış ortamı sağlamalıdır değerli arkadaşlar. Bu sebeple farklılaştırılmış materyaller kullanma ve okul iklimi oluşturma, fiziksel, sınıfı demokratik şekilde yönetme, pedagojik özellikler arasındadır. Cevabımız C seçeneğidir. Soru on bir. Psikolojik ilk yardımla ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur? bir. Yakın zamanda bir afet durumuna maruz kalmış kişiler içindir. iki. Sadece çocuklara uygulanabilir. üç. Profesyonel psikolojik danışmanlık hizmetidir. A yalnız bir, B yalnız iki, C bir ve iki, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. on birinci soruda cevabımız A seçeneğidir. Yalnız birdir. Psikolojik ilk yardımla ilgili yakın zamanda bir afet durumuna maruz kalmış kişiler içindir ifadesi doğrudur. Değerli arkadaşlar, psikolojik ilk yardım yakın zamanda bir afet durumuna maruz kalmış kişiler içindir. Yetişkinlere ve çocuklara uygulanabilir. Okullar öğrencilerin zamanının büyük bir kısmını geçirdiği yerlerdir. Bu nedenle psikolojik ilk yardımın verilmesine uygun mekanlardır. Profesyonel psikolojik danışmanlık hizmeti değildir. Cevabımız A seçeneğidir. Soru on iki. Aşağıdakilerden hangisi okullarda gerçekleştirilecek psikolojik ilk yardım ilkelerinden değildir? A. Okul yönetiminin görev ve sorumluluklarına dikkat alarak hazırlanmalıdır. B. Okul kültürüne ve okul çevresinin özelliklerine saygılı ve uyumlu olmalıdır. C. Uygulanabilir ve kullanışlı olmalıdır. D. Sadece okul psikolojik danışmanları tarafından sunulmalıdır. E. Çocukların gelişim dönemlerine ve gelişim görevlerine uygun olmalıdır. on ikinci soruda cevabımız D seçeneğidir. Sadece okul psikolojik danışmanları tarafından sunulmalıdır ifadesi okullarda gerçekleştirilecek psikolojik ilk yardım ilkelerinden değildir arkadaşlar. Okullarda gerçekleştirilecek psikolojik ilk yardım ilkelerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Okul yönetiminin görev ve sorumluluklarını dikkat alarak hazırlamalıdır.
Okul kültürüne ve okul çevresinin özelliklerine saygılı, uyumlu ve kullanışlı olmalıdır. Çocukların gelişim dönemlerine ve gelişim görevlerine uygun olmalıdır. Uygulanabilir olmalıdır. Kültüre duyarlı ve gerektiğinde kültüre göre şekillenebilecek şekilde hazırlanmalıdır. Sadece okul psikolojik danışmanları tarafından sunulmaz değerli arkadaşlar. Okullarda gerçekleştirilecek psikolojik ilk yardım. Cevabımız on ikinci soruda D seçeneğidir. Soru on üç. Kapsayıcı ve travmaya duyarlı bir okul politikası oluşturmak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygun değildir? A. Okulda liderlik ve işbirliğini sağlama. B. Durum ve ihtiyaç analizleri yapma. C. İlgili alanyazın ve iyi örnekleri inceleme. D. Okul ve çevresini iyi tanıma. E. Reaktif müdahale tarzını benimseme. on üçüncü soruda cevabımız E seçeneğidir. Reaktif müdahale tarzını benimseme, kapsayıcı ve travmaya duyarlı bir okul politikası oluşturmak için yapılması uygun olmayan bir davranıştır. Değerli arkadaşlar, reaktif müdahale olay gerçekleştikten sonra ve olayın olumsuz boyutları fark edildikten sonra ortaya çıkar. Bu nedenle kapsayıcı okullarda proaktif müdahale tarzı benimsenmelidir. Cevabımız on üçüncü soruda E seçeneği olacak. Soru on dört. Travmatik yaşantıları olan bir öğrenciyi fark etmek için öğretmen aşağıdaki ipuçlarının hangisinden yararlanmaz? A. Sık sık ben dili kullanma. B. İç tepkisel ve saldırgan davranışlar gösterme. C. Başkalarına güvenmeme. D. Kendini ve başkalarını anlayabilmekte güçlükler yaşama. E. Başkalarının bakış açılarını anlamakta zorlanma. on dördüncü soruda cevabımız A seçeneğidir. Sık sık ben dilini kullanmadır. Ben dili değerli arkadaşlar, iletişimde kırmadan, kaba ve kırıcı ifadeler kullanmadan kendini ifade etmektir. Travmatik yaşantıları olan öğrenciler başkalarına güven konusunda problem yaşadığından genellikle savunmacı bir dil olan sen dilini tercih ederler. Bu sebeple A seçeneğindeki sık sık ben dilini kullanma travmatik yaşantılar olan bir öğrenciyi fark etmek için öğretmen tarafından kullanılan bir ipucu olamaz. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı öğrenme ortamının pedagojik özelliklerindendir? A. Bilginin öğrenciler tarafından yapılandırılmasını sağlama. B. Hijyenik bir öğrenme ortamı sağlama. C. Sınıfın fiziksel özelliklerini geliştirme. D. Sağlıklı bir öğrenci-öğrenci iletişimi sağlama. E. Güvenli okul ortamı oluşturma. on beşinci soruda cevabımız A seçeneğidir. Bilginin öğrenciler tarafından yapılandırılmasını sağlamadır. Kapsayıcı öğrenme ortamının pedagojik özelliklerinden biridir değerli arkadaşlar. Bilginin öğrenciler tarafından yapılandırılmasını sağlama. Pedagojik özellikler bilginin öğrenciye aktarılması ve güncellenmesi gibi konuları kapsar. Bu açıdan A seçeneği kapsayıcı öğrenme ortamının pedagojik özelliklerindendir. Değerli arkadaşlar, eğitimde kapsayıcılık ikinci çözümlü denememin sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki çalışmada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.